Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Sosyal bilgiler videolarına devam ediyoruz ve Vecihe Hocam dördüncü konudayız galiba. Nedir konumuz?
Evet. Merhaba hocam öncelikle. Bu konumuzda toplumsal hayatımızda demokrasinin yeri ve öneminden bahsedeceğiz ve nihayetinde şanlı direniş dediğimiz yani 15 Temmuz Demokrasi Günü'nden biraz bahsedeceğiz ve bu videomuzu sonlandıracağız hocam.
Merhabalar.
Evet, toplumsal hayatımızda demokrasinin önemi. Toplumsal düzenin korunması için insanların birbirlerine saygı duymaları gerekli. Saygı her şeyin başı.
%100.
Çünkü saygı olmadan gerçekten bir düzen sağlanamıyor, devamlılık sağlanamıyor. İnsan ilişkilerinin temelini aslında biraz da belirleyicisi olan saygı ölçütü. Toplumsal hayatta insanların birlikte huzur içinde yaşamaları için belli bir düzen olması gerekiyor. Tabii ki bu yüzden de neye ihtiyacımız var? Hukuk kurallarına ihtiyacımız var ve bu hukuk kurallarına da herkes uymak zorunda. Demokratik değerleri benimsemiş toplumların özelliklerine baktığımızda bir kere özgür, eleştirel düşünen bireylerden oluşuyorlar. Bireylerin eğitimli olması için uğraş veriyorlar. Eğitim için gereken yardımı ve desteği sağlıyorlar. Daha demin bahsettiğimiz birbirlerine saygı duyuyorlar. Düşüncelerini özgürce ifade ediyorlar. Özgürce ifade etmek ne demek? Düşündüğünü, yani düşünebilmek aslında.
Evet.
Düşündüğünü özgürce ifade etmek, düşündüğünü göstermektir bir bakıma da. Haksız bir durumda sessiz kalmazlar ve hakların aranmasını sağlarlar. Bunlar demokratik değerleri benimsemiş toplumların özellikleri. Acaba bizler ne kadar demokratik bireyiz? Bunun üzerine düşünmemiz gerekiyor sanki, değil mi hocam?
Evet.
Mesela eleştirel düşünüyor muyuz? Birbirimize saygı duyuyor muyuz?
Düşünüyoruz. Bolca.
Haklarımızı savunuyor muyuz?
Kesin.
Başkalarının haklarını savunuyor muyuz? Bunlar önemli konular. Evet, demokratik toplumlarda vatandaşlar kendilerini idare edecek yöneticilerini belirlerler. Bunu da seçim yoluyla yaparlar. Demokrasi en iyi hangi yönetim biçimiyle oluşmuştur aslında? Cumhuriyetle.
Cumhuriyetle.
Çünkü ne var? Ortada bir sandık var, seçim var. Yani siz sizi yönetecek insanları kendiniz seçersiniz ve bu şekilde bir seçim yoluyla aslında kendi demokratik eğiliminizi, demokratik haklarınızı kullanırsınız.
Haklarınızı kullanarak sizi kim yönetecekse onu seçmiş olursunuz.
Evet, eğer vatandaşlar seçtikleri kişilerin yönetimini istemezlerse bir sonraki seçimde yine oy kullanarak yöneticilerini değiştirebiliyorlar.
Tabii.
Yani bu nasıl oluyor? Diyelim ki var olan yönetimi beğenmediniz. Bir sonraki seçime kadar bekleyeceksiniz. Herhangi bir kargaşa durumu ya da bir kaos ortamı oluşturmadan bir sonraki seçimde ona cevabını vereceksiniz.
Sandıkta görüşeceksiniz.
<laughs> Evet. Seçimde en çok oyu alan kişi ya da parti yönetimi ele alır. Böylece demokrasinin katılım, seçme seçilme, çoğunluk, çoğulculuk gibi temel ilkeleri uygulandığı için halk yönetime katılmış olur. Yani halkın yönetime katılması ancak neyle olur? Seçimle olur.
Seçimle.
Yöneticiler belirli bir süre içinde görevlerini yaparlar seçildikten sonra.
Evet, şanlı direniş. Geliyorum.
Ama bu süreci baltalayan girişimler maalesef geçtiğimiz yüzyılda da oldu.
Tabii ki.
Bu yüzyılda da maalesef 2016 yılında oldu.
Oldu. Evet. Şimdi arkadaşlar demokrasinin en önemli aracı nedir dedik? Seçimdir dedik. Yöneticiler seçimle iş başına gelir ve seçimle görevden alınırlar. Yani görevden alma yetkisi yine kime aittir?
Halka.
Halka aittir. Bunun dışında halkın dışında halkın seçtiği kişileri kimler görevden alabilir? Başka hiç kimse alamaz. Sadece halk görevden alma.
Yani demokrasilerde halkın üzerinde bir güç yoktur diyebiliriz.
Evet, halkın üstünde herhangi bir güç olmadığı için seçimle iş başına getirdikleri kişileri yine seçimle iş başından alırlar. Ama bunu kim yapar? Sadece ve sadece halk yapar. Bunun dışında tabii bazı dönemlerde halka darbeler yapılarak demokrasiye müdahale edilmiştir. Yani aslında var olan yönetimi ele geçirmeye çalışmak aslında şu demektir. Ben halkın seçtiği yöneticileri yok sayıyorum.
Tanımıyorum.
Halkın bu demokratik hakkını yok sayıyorum. O yüzden yönetime ben geçiyorum demektir ve bu da özellikle bu yüzyılda doğru bir şey değildir. Ülkemizde de yakın zamanda 15 Temmuz 2016 günü bir darbe girişimi yaşandı. Darbe yapmak isteyenler anayasal düzeni yıkıp ülke yönetimini ele geçirmek istediler ve bunun için darbeciler önemli yolları tanklarla kapattılar. TRT'yi ele geçirdiler. Cumhurbaşkanına suikast girişiminde bulunmak istediler. Bazı kurumlar TBMM'yi, bazı kurumları, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ni, Milli İstihbarat yani MİT teşkilatı binalarını uçaklarla bombaladılar maalesef.
MİT'i.
Halk ne yaptı? Halkın tepkisi de ağır oldu. Canı pahasına ne olursa olsun sokağa çıkarak devletin bütünlüğüne sahip çıktı ve bu darbecilere karşı durmayı tek bir vücut olarak durmayı bildiler. Bu bize biraz daha milli mücadele dönemindeki Kuvayi Milliye ruhunu hatırlatıyor aslında. Halkın birleşerek bu işgalci kuvvetlere karşı bir set olarak durması.
Ve ellerinde bir silah olmadan değil mi hocam?
Evet, bunu aslında tekrardan bize göstermiş oldu. Bu kalkışmanın yaşandığı gün 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü olarak kabul edilmiştir arkadaşlar ve bugün de zaten resmi tatil olarak da ilan edilmiştir.